Selam Çitoslar ve Eti Puflar. Sizlere yaz tatili için idollük çalışma programı hazırladım. altıda kalkıp kahvaltı yapın, ama çok yemeyin, normal yediğinizin dörtte birini yiyin. Sabah rutininizi yaptığınızda ve kendinize zaman ayırdığınızda yedi buçuktan sekize kadar esneme hareketleri yapın, sekizden dokuza kadar dans edip, dokuzdan ona kadar İngilizce ve Korece videolar izleyin, dinleme seviyenizi geliştirmek için, ondan on bire kadar rap, on birden on iki kadar vokal geliştirin. Kendinize zaman ayırın biraz sıkılmamak için ve ikiden beşe kadar dans edin. Benim gibi dans etmeyi sevmiyorsanız her gün online seçmelerdeki bir kişiyi geçiyormuşsunuz gibi düşünün veya idol olmuş dans pratiği yapıyormuşsunuz gibi. İnanın çok gaza getiriyor. Dilerseniz kendinize zaman ayırırsınız, dilerseniz de bu programı aynı günün içinde iki kez yaparsınız veya kişiselleştirirsiniz, size kalmış bir şey. Neyse sizi çok öpüyorum, bye.